Evet arkadaşlar, hepinize saygı selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, destek her zaman için iyidir. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip e, yorum yapmayı lütfen es geçmeyelim. Ee, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ee, tekrar tekrar hepinize saygı selamlar. Ee, birazcık video çekemedik. Bazı özel durumlar vardı. Bu ara pek video çekip paylaşamıyoruz. Kusura bakmayın. Ee, bu videoyu da araya sıkıştırıyorum. Ee, bir arkadaşımın yaşamış olduğu problemde bizim de payımız var. Ee, onunla ilgili bir video çek, çekip paylaşmak istedim. Ee, maalesef ki işini layığıyla yapan ustalarımız olduğu gibi biraz da böyle sallapati yapan ustalarımız da var. Ee, tabii ki ustalarımıza laf söylemek haddimize değil. Hepsine saygımız sonsuz. Ama ne kadar da olsa işini hakkıyla doğru düzgün yapan ustalara daha fazla saygımız sonsuz. Şimdi geçen sene e, işte Ekim'in yirmileri gibi yine sosyal medyadan e, YouTube veyahut da nereden tam şey yapmıyorum. Bir arkadaşım bana ulaştı. Kendisi doğuda askeri personeldi yanılmıyorsam. E, ismi Mehmet. E, şimdi dedi ki abi dedi, ben dedi arabama dedi senin gibi sis farı takmak istiyorum dedi. Ondan sonra e, dedim kardeşim şey alman gerekli dedim. Arabasındaki B C M e, yüz otuz bir dört yüz yirmi iki kırk Essentia B C M'si. Dedim kırk bir olandan alman lazım. Ondan sonra e, tabii ki piyasada da hamlamış veyahut da kodu bilinen bir B C M bulmak çok mümkün değil. Ondan sonra abi dedi ben dedi e, arabayı dedi işte dedi senin gibi otomatik far yağmur da yapmak istiyorum dedi. Hız sabitleme falan filan ne açılabiliyorsa ne aktif ediliyorsa yapmak istiyorum dedi. E, şimdi benim Konya'da, Konya'da sevdiğim bir üstadım var, Mustafa hocamız. E, o da e, yani iyi korsacılardan. Zamanında bir tane iki bin on dört aktif alıyor. E, arabayı ziyadesiyle Touch and Connect, Connect E S P ıvır zıvır varana kadar arabayı en dolu hale getiriyor. Sonra bir durumdan dolayı arabayı satıyor. Sattı arkadaş da arabayı komple soyup yani üstündeki ekipmanları çıkarıp ayrı ayrı satıp arabayı da belli bir zaman sonra satıyor. Olabilir. Ticarettir bu, yapılabilir. Neyse Mustafa hocamız bizim iki bin sekiz bir tane Cosmo aldı. Cosmo dona altyapı olarak yani kablo grubu olarak her şeye açıktı. Yani koltuk ısıtma yapmak istiyordu. Tesisat her şeyi hazır yaptı. Ondan sonra zaten e, tuş grubu vardı ama tabii ekstra buna koltuk ısıtma için de e, tuşlu e, altılı grup tuş grubundan aldı. Ondan sonra e, arabanın ön taraf makyajsız olduğu için hoca facelift'i yani ön tarafını e, şey yapmak istedi.
Makyajcıya çevirmek istedi. E, makyajsız A F L farlar vardı arabada. Zaten aktif işte çalışan bir sistem. Ondan sonra işte hoca bu makyajlı A F L far aldı. Ön tamponu değiştirdi. Ondan sonra bunu makyajlı A F L far alınca e, otomatikman bu sefer far anahtarını da değiştirmek zorunda kaldı. İç tarafı da ona göre uydurdu. Elinde bir tane iki bin sekiz Cosmo'dan çıkma full donanıma sahip bir tane B C M vardı. E, ben de dedim ki hocam böyle böyle bir arkadaş var, bu B C M'yi satar mısın? E, tabii dedi. Ondan sonra neyse. Hocamız da parayı seven bir insan değil zaten. E, sağ olsun çok absürt bir fiyat söylemedi bize. O bizim verdiğimiz, e, sattığımız parayı da Allah razı olsun hayır kurumlarına bağışladı. Böyle gönlü zengin bir üstadımız. Ondan sonra her neyse biz bu B C M'yi arkadaşa benim vasıtamla ulaştırdık. E, ondan sonra işte siz hız sabitleme yapacaktı. Ona göre e, işte hız sabitleme oldu, ıvırdı zıvırdı, sensördü falandı falandı. E, hep şeyler işte far anahtarı lazım, şunda var al. İşte kararan dikiz ayna lazım, bak şurada olabilir al gibi arkadaşlar yönlendirdik. Eksik malzemelerini aldı. Yalnız Mustafa hocamın arabası da artık e, Cosmo'da öyle bir donanım olan bir Cosmo yok. E, elektrikli e, E H T Heat dediğimiz elektrikli klima var. E, ondan sonra passenger yolcu ikaz var. Yolcu yani var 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 hangi birini sayayım bilmiyorum ki. Yani adam arabasını öyle bir doldurdu ki e, en az iki yüz bin liralık üzerine donanım koymuştur. Satıyorum dese zaten şu anda arabayı o parayı veren de çıkmıyor. E, yani çok değişik bir durum oldu. Arabası yani bizim araçların içinde e, en fazla aktif donanıma sahip bir araç. Hani bugün alıyorum desen Corsa'nın öyle bir arabası yok. E, yani D kasada öyle bir araba yok. E, sağ olsun çok güzel doldurdu arabasını ama tabii ki inşallah kıymet bilen ve daha doğrusu maldan anlayan birine gider. Bizim maalesef Corsa camiasında şey, daha doğrusu araba camiası, Corsa demeyelim de yapmasaydına geliyor mevzu. Bu işte üzücü bir şey çünkü bir emek veriyorsun, harcıyorsun. E, hocamız da o kadar titizdir ki kablonun rengine kadar yapacağı opsiyon, yani opsiyonel sistemi kablo rengine kadar e, düşünerek birebir araç kablosu var. Rengarenk kabloları onlara göre yapan bir insan. Çok titiz bir insan. Ellerine sağlık. Güzel bir araba çıkardı. Her neyse hocaya kaydı <laughs> konu. Biz arkadaşım B C M'yi ulaştırdık. E, kodu var. E, problem yok. İşte B C M'yi arabaya takıp e, işlemleri yapacak bir tane usta bulmuş. E, bu arkadaş da benim arabamın eski B C M'si. Videolarda bahsediyorum.
E, bu Corsa D'nin çıkma bir tane torpido altı kablo grubunu aldım. Burada ihtiyaç dahilinde. Şu anda mesela e, bu işlemi arabada yapmam gerekiyor ama burada B C M olup çalıştırabildiğim için burada yapabiliyorum. E, onun için kullanıyorum. E, işte M D I'm var, Opcom'um var. Hangisi işimi görüyorsa onu kullanıyorum. Her neyse, e, B C M'yi programlayacak ustayla anlaşmış. Ondan sonra e, benden de şey istemişti. Abi sis farı nasıl yaparım deyince ben onu e, kargoya gönderirken iki tane sis farı ile ilgili şema çizdim. E, onu e, daha doğrusu çıktı almıştım. Onu koydum. Ayrıca de bir şema çizdim. Telefondan attım. Dedim ki bak bu şema üzerinden yapabilirsiniz. Ondan sonra usta demiş ki işte anahtar takacağım. Dedim ustayla bir konuşturur musun beni? Konuşur dedim üstadım dedim. Ben dedim arabam benim Essentia. Arkadaşa attım dedim tesisat gibi dedim. Ben de dedim B C M'den bir kablo çıkarak dedim sis farlarımı e, orijinal anahtardan açılır kapanır şekilde tesisata göre dedim yaptım. Onu uygularsan dedim ustacığım dedim ekstra dedim anahtarda anahtarda bir şey gerek kalmadan bunu yapabilirsin dedim. E, neyse usta bunu yapmış. Sis farı çalışıyor. Hız sabitlemeyi takamamışım kolunu ya öyle şey hız sabitleme olmamıştı. İşte bu Temmuz ayında da Mehmet kardeşim buraya gelecekti. Biz de işte bu e, kararan dikiz aynaya takacaktık. Otomatik far yağmur sensörünü tesisatını hazırlayıp çekecektik. İşte hız sabitleme aktif edecektik falan filan. Şey, bu arada arkadaşımızın Ege tarafında bir işi çıkıyor. Ege tarafında şu anda e, klima çalışmıyormuş. Ondan sonra bir tane tavsiye etmişler. Bir tane ustaya gitmiş. E, ilini milini söylemeyelim. Gitmiş. Usta demiş ki aramış ilk önce böyle böyle demiş. İşte demiş şu gün gel. Gelirken demiş eski beyni de getir B C M'yi. Anlatmış böyle böyle işte B C M değiştik falan deyince. Ondan sonra bu gitmiş usta cihazı bağlamış. Oho göstergende problem var. Oydu buydu. O karışmış şöyle olmuş böyle olmuş. Anlatmış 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 anlatmış. Ondan sonra neyse iki gün uğraşmış. Demiş ki eski B C M'ni taktım. Şu anda araban çalışıyor. Sis farı içinde ekstra anahtar taktım. O da çalışıyor. E, e şimdi B C M aldık. Kararan dikiz aynası aldık. E, <laughs> ondan sonra otomatik far yağmur anahtarı aldık. Far anahtarımız var. Ondan sonra sensör tabii ben vermiştim. Bende vardı daha doğru. Geldiğinde benimkini kullanacaktık. Onun da bana ücretini atmıştı, parasını. Ondan sonra e, tamam burada e, görünmeyen bir ekstra masraf var. Ondan sonra e, neyse beni aradı. Dedim evet böyle böyle abi dedi. İşte böyle böyle bir sıkıntım var benim. Klimam çalışmıyor dedi. Böyle böyle ustaya gittim dedi. Ondan sonra Allah dedim Mehmet niye çalışmasın dedim. Yani sonuçta dedim bunu dedim yapan usta düzgün bir şekilde programladıysa dedim. Yani biz dedim şimdi şöyle bir durum var.
Bu benim arabamın Essentia B C M'si. Arabam manuel ama ben bu B C M'yi programlarken e, sıfırdan programlıyorsam veyahut da şey yapıyorsam bu B C M eğer otomatik bir arabaya taktıysam ben bunu otomatik olarak ayarlayabilirim. Ben bu B C M'yi eğer dijital kliması olan bir araca taktıysam bunu sıfırdan programlarken arabada dijital klima var diye seçenek zaten önüne geliyor programlarken M D I'den. Kademe kademe soruyor. Benzinli mi, dizel mi, beş ileri mi, altı ileri mi, manuel mi, otomatik mi? Peyderpey sorduğu için şey, siz sadece evet, hayır veya seçenekleri seçerek ilerliyorsunuz T iki ile programlama yaparken. Doğal olarak ne oluyor? Bu araba eğer manuel bir araba, pardon bu B C M bir manuel bir araçtan çıkmış olsa ben bunu otomatik vitesli olarak programlayabiliyorum. Her neyse. Ya dedim Mehmet dedim sakın dedim bu dedim B C M dedim e, yok usta da şey yapmış, onun anlattığına göre şey yapıyorum. Dedim sakın dedim hani e, acaba dedim şey olmasın. E, usta demiş işte bu demiş dijital kliması olan bir arabadan çıktıysa çalışması falan gibisinden şey yapmış. Ondan sonra e, dedim sakın dedim dijital klimayı dedim şeyden program varyanttan dedim veyahut da dedim B C M'den dedim kapatmamış olabilirim dedim usta ilk programlarken. O zaman dedim doğal olarak dedim kliman dedim devreye girmeyecek zaten dedim. Ondan sonra neyse bir ustanın yanına bir gidince dedim bir çıtlat dedim. Ustanın yanına gidince beni aradı. Abi dedi ustayla konuşur musun? Tamam dedim. Konuştuk dedim. Üstadım dedim. Yanlış anlama ustacığım dedim. Bizim dedim ustaya dedim akıl vermek veyahut dedim şunu şöyle yap demek gibi dedim bir şeyimiz yok. Yanlış anlamadım. Biz dedim anca dedim hani naçizane biraz dedim uğraşıyoruz. Fikir verebiliriz dedim. Hani es geçtiğin bir şey olabilir dedim. Hani e, aklına gelmemiş olabilir dedim. İnsan bazen dedim olabiliyor dedim. E, üstadım dedim bu e, B C M dedim iki bin sekiz dedim bir Cosmo'dan çıktı. Corsa Cosmo'dan çıktı. Halihazırda dedim aktif şekilde çalışıyordu. Çıkmasının tek sebebi dedim araba makyajcıya çevrildi. Çevrilirken de dedim işte bazı ekipmanların değişmesi gerekiyordu. Makyajsız kasanın B C M'si makyajlı diye olmuyor. Makyaj, şimdi ön farlar makyajlı olduğu için birebir kontrol etmiyor. Orada bir şey gerekiyor. Bazı bir değişiklikler yapmak gerekiyor. Ama normal far taktığımızda çalışıyor. Ondan sonra işte ona göre işte far anahtarı falan filan Mustafa Hoca arabanın far anahtarı dahil, B C M'si dahil, ön kısım dahil komple makyajcıya çevirdi. E, kendi arabasını. Ondan sonra dedim üstadım dedim hani bu dedim arabada dedim işte otom böyle böyle dedim dijital klima var dedim. Doğru. Ya dedi zaten dedi araba dedi işte ışık, aydınlatma ilgili arızaları falan filan vardı. Çok sayıyor bana usta. Çok fazla beni şey yapmadı zaten. Dedim üstadım dedim bak dedim bunu dedim B C M'nin içine girip program varyant konfigürasyonda veyahut öncesinde dedim yüksek alçak C A N bus ayarları var dedim. Onun içinde dedim eğer dedim dijital klima dedim aktifse dedim zaten dedim manuel klima devreye girmez dedim. Yani dedim hani dedim e, tekrardan bir programlasan dedim. Ya dedi ben dedi zaten bir buçuk iki gün uğraştım dedi. Araba çalışıyor dedi. Daha da fazla uğraşamam dedi. Bir dünya işim var benim dedi.
Öyle deyince ustaya da bir şey diyemedik. Anlayacağınız arkadaşımız e, gereksiz yere bir mağduriyet yaşamış. E, biz buna hani belki de e, ustanın daha önce böyle bir şey yapmamasından ötürüdür diyelim. Ama anladığım kadarıyla öncesinde programlayan üstad, usta e, B C M'nin zaten kodu vardı. E, gerekli ayarları yapmak istediği zaman girdiğinde mesela anahtarı e, tanıtacak. Zaten B C M'nin kodu var. Onu girdiği zaman otomatikman İMO eşleşiyor. Anahtarı kodladı. Zaten sis farı aktif arabada. Bunlar çalıştığı için e, takıp kısa vadede bir programını kontrol etti. Kapatması gereken şeyleri kapatmadı. İşte arabada A F L far var, S N T'de yok. Aktif ama S N T'de yok. Tabii ki doğal olarak olmadığı için hata vermesi, arıza vermesi normal. Ha bu arabanın göstergesine arıza vermez ama bir arıza kontrolü yaptığınız zaman, arıza araması yaptığınız zaman cihazda bu arızalar çıkacaktır. E, arabada şimdi dijital klima yok. Analog klima var ama dijital klima aktif. E, böyle olunca da e, ne oluyor? Doğal olarak e, bu B C M'yi sıfırdan resetleyip programlasan zaten bir sorun kalmayacak. Belki yarım saatlik bir işti ama usta bir buçuk gün emek vermiş. Ben dedi bunu dedi daha fazla uğraşamam deyince biz de ben de bir şey diyemedim. Deme gibi bir lüksüm yok. Araba benim değil. Ee, ondan sonra Mehmet kardeşime dedim, kardeşim sen dedim bana bir I B A N'ını at dedim. Şu dedim sensör için dedim aldığımız parayı dedim sana gönderelim dedim. Sonuçta dedim yapılmayacak bir iş için dedim. Boş boşuna dedim masrafa girdim dedim. Ekstradan dedim biz dedim seni mağdur etmeyelim. Sensör için aldığımız parayı iade ettik arkadaşa. Yani elindeki malzeme satılabilir, değerlendirilebilir ama şu anda ne oldu? Ee, biz hani ilk ustanın bilmemezliğinden diyelim, ikinci ustanın da umursamamazlığından diyelim. Eskiyi takayım olsun diye yapmış çıkmış. İşin Türkçesi bu. Çünkü e, bizim taktığımız, arkadaşlar sattığımız Cosmo B C M'de e, Cosmo'nun gösterge panelinin bilgileri var. <laughs> Yani en azından I P C'ye girdiğinde onunla alakalı şeyler var. Yani tamamen Cosmo'nun bilgilerinin çoğu işte arabanın şasisine kadar büyük bir ihtimal o var. Sadece usta e, gereken yerleri değiştirmiş. Ondan sonra anahtarı kodlamış. Gereken yerlere bakmış. Geri kalan hiçbir şeyde bakmamış, göndermiş. İşin Türkçesi benim anladığım bu. Çünkü e, ikinci ustanın söylediği e, bu yola çıkıyor. Hani göstergeyle ilgili problem var diyor, farlarla ilgili sıkıntı var diyor, o var diyor, bu var diyor, çok şey vardı diyor. B C M bozuk diyor, göstergede problem var, ben ne bileyim uğraşacak zamanım yok diyor. E, tamam öyle diyorsun ama eski B C M'yi takınca da o problemlerin hiçbiri yok. E, baktığınız zaman yani yapabilecek, benim yapabilecek bir şeyim yok. Arkadaşım mağduriyetini de çözebilecek bir durumun olsa e, onu da çözmeye çalışayım ama onu da yapabilecek bir şeyim yok. Ne yapabiliriz? İhtiyacı olan biri varsa e, far anahtarıydı, ıvırdı zıvırdı, B C M'ydi. Onu onunla paslamaya çalışırız. B C M'nin kodu da mevcut zaten. Alacak kişi Direkt kod ile resetler. Yani şu B C M'nin kodu mevcut. Ben bu B C M'yi e, cihazımla resetleyip arabama taktığımda takıp resetleyip kendi arabama göre arabamın koduyla programlayabilirim. Ama bunun kodunu bilip de bunu resetlemeden de bazı ayarları, anahtar tanıtma gibi işlemleri yaptığım zaman bunu yine kullanabilirim. İşin Türkçesi bu. Şimdi buradan biz iki bin on iki modele girelim. Diagnostiğe girelim. Ee, anlatmak istediğim size şey şuradan anlatayım. İnşallah ekranım sağlıklı bir şekilde büyüyecek, görünecek. Ee, niye böyle oldu? Şimdi B C M'ye girdik. Programming dedik. Bakın ekranımız büyüdü. Bakın program yüksek yüksek hız C A N bus konfigürasyonu, orta, alçak. Şimdi girelim. Bakın burada motor kontrol beyni, işte bunu bilmiyorum ne olduğunu Türkçesini, her neyse A B S, ıvır zıvır, e, direksiyon pompası, B C M, yavrote sensörü şey için, E S P için bunlar yok. A F L farımız zaten yok. Ama e, usta girdiğinde burası açık olacaktı. Bunu kapatacaktı. Yavrete kapatacaktı. Çünkü E S P de var. Şeyde E S P ve bunlar var. Bunları presetken not preset yapıp programlayacaktı. Ondan sonra bir alt tarafa geldiğimizde buraya gelip elektrikli klimayı preset olarak görünüyordu. Görünecekti. Bunu not preset yapıp programlayacaktı. Ben şimdi bunu böyle programlayayım. Bakın çıkacağım, bir daha gireceğim. Bakın preset görünüyor. Hemen bunu buradan not preset yapıyorum. Programming dediğimde e, dijital klima sistemde deaktif kapalı konuma gelecekti. Buraya da girelim. Burada var mı dijital klima ile ilgili? E, bizim Mustafa Hoca'nın dedim E S, Electric Heater System. E, arabayı çalıştırdığı zaman e, klimayı kalorifer açtığında zaten e, motor sıcaklığı belli bir sıcaklığa gelene kadar ısıtmıyor içerisini. Bu otomatikman de, devreye giriyor. E, motor sıcaklığı farazi diyorum işte yetmiş dereceye gelene kadar veyahut da elli dereceye gelene kadar bu dijital elektrikli kalorifer peteği arabanın içini ısıtıyor. Belli bir dereceye geldikten sonra bu devreden çıkıp normal arabanın e, kalorifer sistemi arabayı ısıtmaya devam ediyor. Bu sadece dijital kliması olan e, şeylerde çalışabiliyor. Bir tane Tomfix diye bir usta var YouTube'da. O yaptı analog ama e, ne kadar sağlıklı çalışıyordur bilmiyorum. E, bunun devamında da zaten burada program varyant konfigürasyona girdiğimizde arkadaş bizden kod isteyecek. Kapatsam kusura bakmazsınız değil mi?
Bakın girdiğimizde ne yapıyoruz? E, buradan next diyerek klimamız. Burada bizim şeyimiz var. Sigara sigara şeyi çalışsın mı çalışmasın mı? E, burada biz dijital analog klima seçmiyoruz. Sadece bunu seçiyoruz. E, şey yapalım. Buradan yapacak bir şeyimiz yok. Dediğim gibi yani üst, usta şey yaptığı zaman dijital klima ile alakalı aktif olan özel hayatta ve da hata veren şeyleri, far gibi şeylerin hepsini kapatmış olsa e, bir iki gün uğraşmayacaktı. Kısa vadede atıyorum yarım günde arkadaşın işini çözecekti. Hakkı neyse alacaktı. E, yapan memnun, araç sahibi memnun. Herkes yoluna bakacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Şu an için benim yapacak bir şeyim yok. Bir mağduriyet oluşmuş. Yani keşke hani Opel konusunda her ilde gerçekten bilgili ustalar olsa da e, neyin ne olduğunun farkında olsa, devamlı bu işlerle uğraşsa, e, yani yapacak bir şey yok. Nasipten öte kasabada yok. Arkadaşımıza e, destek olarak da buradan yapabilecek bir şeyimiz yok. Ha, olur da bu taraflara yol düşerse belki e, bizim aracımızı programlattığımız ustaya götürürüz. E, deriz böyle böyle. Cihazlarımız da var. E, o tabii ki işte karşı tarafın kodu yoksa onu da çıkarmak lazım ya. Benim elimde öyle kod çıkaracak ekipmanlar e, bağlanıp da yok. Onlar da var. Bağlanırlar, kod çıkarırlar. Kodu olanı resetleyip programlarlar falan falan. Yani arkadaşlar hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Böyle bir video çekmek istedim. Uzun bir aradan sonra paylaşım yapamadığımız için böyle bir sıkıntı, arkadaşımızın yaşadığı sıkıntıyı anlatmak istedim. Yani Rabbim herkesi e, yani iyi ustalarla karşılaştırsın, ehil ustalarla karşılaştırsın. E, Rabbim hiçbirinizi sanayiye düşürmesin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.